Yatırım yaparken sık sık trendin ve hype'ın öneminden bahsediyorum. Doğru alana yatırım yaptığınızda piyasanın genel durumundan bağımsız kazanç elde edebilirsiniz. Daha önce canlı yayınlarda da değindiğimiz AI Agent kategorisi trendde kalmaya devam ediyor ve 2025 yılında da çok konuşulacak gibi görünüyor. Örneğin DWF Labs bu alana tam 20 milyon dolar yatırım yaptığını duyurdu. Ayrıca VanEck'in araştırma raporunda AI Agent kategorisine de yer verildi. Peki bu kategoride hala ucuz kalan ya da yatırım yapmak için mantıklı görünen projeler hangileri? Gelin kısaca bir göz atalım. Bu tarz içeriklerden daha hızlı haberdar olmak için bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Paylaştığımız her şeyin videosunu çekemiyoruz. Video çekmek birazcık daha zahmetli olduğu için. Aynı zamanda eğer ki soru sormak isterseniz de Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Gerekli linklerin hepsi açıklamalar kısmında var. Şimdi geçelim bu videomuzun konusuna. Anlatması daha kolay olması için bu tarz bir slide hazırladım. Bu slide'ın linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Siz de kendiniz gidip oradan bakabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi DWF Labs'in yatırımı linki burada. Burada bu şekilde 20 milyon dolarlık bir AI agent yatırımları olduğunu duyurdular. Aynı şekilde VanEck'in raporunu da buraya ekledim. Şuradan üstüne tıkladığınız zaman burada gördüğünüz gibi AI agentların on-chain aktivitenin 1 milyonu geçtiğini söylüyor ve aynı zamanda da 2025 yılı içerisinde bu kategorinin çok daha fazla popülerleşeceğini, çok daha fazla büyüyeceğini düşünüyorlar. Göstereceğim bir diğer şey ise SoSoValue. Daha önce bir SoSoValue ile ilgili daha detaylı bir kullanım rehberi yapmıştım. Aynı zamanda airdrop kampanyası da var. O videoda bakabilirsiniz. Onu da buraya kartlara bir yere eklerim. SoSoValue'ya geldiğimiz zaman da burada Spotlight kısmında, yani gündem olan, o anda trend olan kategorileri bize gösteriyor. Gördüğünüz gibi neredeyse bütün sektörler veya bütün kategoriler düşerken AI Agent kategorisi her zaman artıda. Yanında gördüğünüz gibi alev işareti de var. Piyasa düşerken bile AI Agent'lar genellikle her zaman yükselmeye devam ediyor. Bu da bize AI Agent'lara çok fazla ilginin olduğunu, çok fazla hype'ın olduğunu ve şu anda trendde olduğunu söylüyor. Kendiniz de gelip bu siteye girerek birazcık kurcalayarak diğer metrikleri de görebilirsiniz. Dediğim gibi video yapmıştım zaten. O videoya giderek de buranın nasıl kullanıldığına bakabilirsiniz. Şuraya da zaten ekledim SoSoValue'nun video linkini. Buraya meme coin analiz videosunu da ekledim. Meme coin nasıl bulunur, nasıl analiz edilir diye bir tane video çekmiştim. Bunu buraya ekleme sebebim bu AI agentlar şu anda hala tam anlamıyla oturmuş değil. Yani hala birazcık daha meme coin gözüyle bakılıyor. O yüzden araştırma yaparken de meme coin araştırıyormuş gibi araştırma yapıyorum ben açıkçası birazcık. O yüzden siz de kendiniz bir AI agent projesini araştırırken buradaki meme coin bulma videosuna bakarak aynı benzer şekilde araştırabilirsiniz. Eğer izlemediyseniz bu videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi size benim beğendiğim AI agent projelerinden bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce de başta buraya da yazdım, uyarımı yapayım. Bilgilerin hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece kendi düşüncelerim ve kendi yaptığımı sizinle paylaşacağım. Yatırım yapıp yapmamak size kalmış. Unutmayın, yatırım yaparken bu piyasada her zaman Yalnızsınız ve bütün sorumluluk da size aittir. Şimdi hemen başlayalım. AI Agent sepetinin ilk projesi REI. Neden REI olduğundan bahsedeyim birazcık. Buraya bu arada DexScreen, Cookie Fun, Bubble Maps ve CoinGecko linklerini de ekledim daha kolay bulabilmeniz için. İlk başta şuradan bir DexScreener'a gidelim. Şuradan web sitesine veya Twitter'ına gidebilirsiniz. Şuradan bir Twitter'ına tıklayayım. Şuradan hesabına bir gideyim. Evet, gördüğünüz gibi REI piyasayı analiz edip bu piyasayla ilgili verileri ortaya çıkartan bir AI agent. Genellikle AI agentların çoğu bu şekilde çalışıyor ama bu projeyi seçmemin sebeplerinden bir tanesi. Bu arada burada herhangi bir proje araştırırken Twitter'da bu arama yerine kesinlikle o coin'in ticker'ını yazın. Yani şu şekilde REI diye yazıp aratın. Bu coin'le ilgili ne konuşuluyor, kimler ne yazmış diye bakın. Atıyorum işte grafik paylaşan oluyor veya herhangi bir haberi varsa onu paylaşan oluyor veya çok fazla konuşuluyor mu, büyük hesaplar paylaşıyor mu diye onlara da bakabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru ineyim. O benim bahsettiğim haberi illaki yazan vardır. Evet, mesela bir tane hesap yazmış burada. Şunu şuradan Türkçe çevireyim, öyle okuyayım. REI yakın zamanda diğer geliştiricilerin de REI üzerinde geliştirme yapabilmesini sağlayacak SDK çıkartıyor. Şu anda piyasada bilinen çoğu AI agentlar genellikle Virtuals ve benzeri gibi büyük projelerin SDK'lerini kullanıyor. Kendi SDK'leri yok ama REI kendi SDK'ini çıkartacak. O yüzden bu projeyi seçtim. Eğer ki çıkarttıkları SDK tutulursa gerçekten çok ciddi anlamda fiyatlayabilir. Zaten gördüğünüz gibi bu fiyatın artışı da birazcık bu SDK çıkartma haberinden dolayı şu anda fiyatlıyor. Bu arada benim burada anlattığım, söylediğim projeleri görüp de direkt buradaki market cap'ten direkt atlamayın. İlk başta gözünüze kestirdiğiniz projeler için bir alım noktası belirleyin. Az önce dediğim gibi birazcık meme coin gibi ve hareketleri çok fazla, yani çok sert hareket ediyor coinler. 2 tane 4 saatlik mumda %49, %50 yükselip tekrar bir daha yani %20, %30 hatta daha derin düşüşler yaşayabiliyor. O yüzden direkt atlamayın. Kendinize alım yeri belirleyin. Buradan şurada gördüğünüz gibi watchlist'e ekleyin. Şuradan main watchlist'ime ekleyeyim. Buradan takip edin. Buradan veya CoinGecko'dan istediğiniz herhangi bir yerden fark etmez. En basit şekilde yatay destek dirençler çizebilirsiniz. Mesela şurası, şurası olabilir. Kendinize alım yeri olarak belirlersiniz. Ama atıyorum gelirse şu 48 milyon civarı şurası çok güzel bir alım noktası olabilir. Hatta şuraya bir tane daha tam şu hareketin başladığı nokta 26 milyon, zannetmiyorum oraya kadar geleceğini ama belli de olmaz. Ben buraya bu şekilde alım yerleri belirledim. Watchlist'ime ekledim. Düştükçe toplamaya başlarım. Siz de bu şekilde kendiniz bildiğiniz kadar veya benim burada gösterdiğim seviyeler de olabilir. Bu arada bütün göstereceğim tokenların hepsine bu seviyeleri çizeceğim. Atıyorum 68 hatta yani şu 48-50 milyon civarları buralar gelirse burası bu REI için güzel bir alım yeri olabilir. Ama dediğim gibi birazcık meme coin olduğu için ne olacağı belli olmuyor. Atıyorum SDK çıkartacaklar tutmayabilir veya çıkartmayabilirler. Bir anda kapatıp gidebilirler. Her şey olabiliyor burada. O yüzden riskinizi kendinize göre ayarlayın. Evet, dönelim şimdi tekrar buraya. Cookie Fun üzerinden de Bakalım. Bu Cookie Fun üzerinde AI agentları araştırabilirsiniz. Burada mesela direkt coin'e girdiğiniz zaman holders kısmını görebiliyorsunuz. Son 7 günde %138'lik bir artış olmuş holders'larında. Yani 36 bin cüzdan sayısını geçmiş son 7 gündeki bu artışla beraber, bu çok ciddi bir oran. Kısa sürede holder sayısındaki bu yükseliş olumlu bir veri. Burada baktığınız zaman da kimin ne tweet attığını görebilirsiniz. Yani bilinen tanıdık fenomenlerin attığı tweetleri görebilirsiniz. Burada Mintshare kısmı var. Bizim bakacağımız aslında, yani bu Cookie Fun'a girmemin sebeplerinden bir tanesi bu Mintshare. Bu Mintshare bu token hakkında insanların ne kadar konuştuğunu gösteriyor diyeyim. Bahsedilme olarak düşünebilirsiniz bunu. Mintshare'i %0.65 çok yüksek değil, düşük bu arada. O da şuradan Cookie Fun'a tıklıyorum üstüne. Normal ana sayfaya gidiyorum. Gördüğünüz gibi zaten bu AI agentların en popülerlerinden birisi olan AIXBT, Fartcoin, işte Virtuals gibi bu şekilde gidiyor. Şu an en çok konuşulan, en çok hakkında bahsedilen AIXBT. Şuradan aşağı geldiğim zaman gördüğünüz gibi birinci sayfada henüz yok. İkinci sayfaya geçiyorum. Evet, ikinci sayfada burada %0.65'te. Yani şu anda Mint share'ı birazcık düşük. Henüz daha böyle insanlar tam anlamıyla konuşmuyor. Yani bu Mint share'ın 2'lere, 3'lere, yani şu seviyelere, bu bölgelere geldiği zaman market cap'inin ben 100 milyon doların altında kalacağını düşünmüyorum. Şu anda dediğim gibi SDK haberini birazcık fiyatlıyor ama henüz daha tam bekleneni vermediğini düşünüyorum ben. O yüzden REI'yi sepetime ekledim. Bu arada REI Base ağında, Solana ağında değil. Onu da başta söylemeyi unutmuştum. Şimdi tekrar geri geliyorum. Bir de burada Bubble Maps kısmı var. Aslında burada göstereceğim tokenların çoğu zaten, çoğu değil hani hepsi. Herhangi bir sorun yok ama yine de bakmak isterseniz diye şuradan linkini ekledim. Üstüne tıkladığınız zaman da burada Bubble Maps'e bakmamızın amacı, yani tek bir cüzdanda çok fazla yüklü REI tutuluyor mu? Yani herhangi birisi bu token'ı dumplayabilir mi? Herhangi bir tek bir cüzdana toplanmış çok büyük bir varlık yok burada. Bubble Maps'e o yüzden temiz görünüyor. En büyük cüzdanda %2 var sadece. Burayı da kapatıyorum. Evet, REI genel olarak bu şekilde. İkincisi de GOAT. Bunu neden ekledin diye sorarsanız eğer ki, GOAT'ı eklememin amacı ilk çıkan AI agentlardan birisi olduğu için bu AI agent hype'ı geldiği zaman tekrardan ilk başta nasıl Bitcoin yükseldikten sonra major altcoin'lere, yani XRP gibi coin'ler yükseliş yaşadı. Birazcık onun gibi AI agentlar yükseldiği zaman GOAT'ın ben 400 milyon dolar, yani bu seviyelerde kalmayacağını düşünüyorum. Şuradan Dex Screener'dan bir gidelim hemen. Gördüğünüz gibi tepe seviyeleri 1.3 milyar dolar. En azından tekrardan 1 milyar dolar seviyelerine geleceğini düşünüyorum. Goat'ı da sepetime o yüzden ekledim. Çok bilindik bir AI agent, ilk çıkanlardan, topluluğu yeterince oturmuş, topluluğu olan bir proje. O yüzden AI agentların hype'ında Goat'ın da ben yürüyeceğini düşünüyorum. Bunu o sebepten sepetime ekledim. Burada da alım seviyesi olarak aslında şu grafiğe baktığınız zaman birazcık alım seviyesine gelmiş gibi görünüyor. Ama şuradan yine en azından desteklere, dirençlere bir çizgimizi atalım. Şu anda bulunduğu bölge aslında yani 400 milyon Dolar civarları, yani 350-400 milyon arası bir alım yeri olarak düşünülebilir. Onun dışında çok fazla aşağıda, yani 182 milyon buralara gelir mi bilmiyorum. 182 milyona eğer ki gelirse alım için burası çok güzel bir yer olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında da yukarı yönlü eğer giderse kademeli olarak satış yapılabilecek yerlerde şu seviyeler, tekrar 900 milyon, yani 1 milyar seviyesine kadar. Bunu da şuradan watchlist'ime ekliyorum. Cookie Fun'a da bakabilirsiniz. Buradan linkini ekledim. Ama bu dediğim gibi eski bir proje olduğu için zaten artık oturmuş bir proje. Yani 100 bine yakında holders'ı var zaten. Bunu da kapatıyorum buradan. Aynı şekilde Bubble Mass ve CoinGecko linkini de buraya ekledim. Bunlara bakmayacağım veya Twitter'ına da bakmayacağım. Ekleme sebebimi söyledim zaten. Üçüncü proje de GRIFFAIN. Buna şuradan bir Dex Screener'a gidelim. Daha sonra Twitter'ına bir tıklayalım. Evet, bu da aynı diğerleri gibi ama bir tık daha farklı bu ve çok daha güzel çalışıyor bu diğer projelere göre. Buradan istediğiniz herhangi bir şey sorduğunuz zaman size anında cevap veriyor piyasa analizi yaparak. Şurada mesela videoları da var. Atıyorum işte trend tokenları bana söyler misin? Şu anda ne diye sorduğunuz zaman size direkt saniyesinde piyasanın analizini yapıp direkt size cevap veriyor. Ve bunun dışında da sizin verdiğiniz komutlarla alım satım yapabiliyor. Yani portföy yönetimi de yapabiliyor aynı zamanda. Bu proje de birazcık eski. O yüzden ekledim ve çalışmaya, gelişmeye devam ediyorlar. Belli bir topluluğu var. İnsanlar benimsemiş projeyi. Bir de yakın zamanda bununla ilgili hatta bir Tier 1 borsa listeleme haberi olması lazım. Gördüğünüz gibi OKEx'in Futures'ta listelenmesi oldu bu Griffain'in. Şuradan bir Cookie Fun'a gidelim. En son grafiğe bakacağız tekrar. Holder sayısı 35.000. Fena değil. Mint share'i yüksek ama bu fiyata yansımamış. Yani burada birazcık bir uyumsuzluk var gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi fiyat düşmüş ama mint share'ı genellikle hep yukarılarda. GRIFFAIN sürekli konuşuluyor. Az önce dediğim gibi topluluğu çok aktif. Yani aktif ve sahip çıkan bir topluluğu var. Gördüğünüz gibi mint share olarak şu anda 6. sırada ama market cap'i henüz daha 200 milyon dolar civarında. Bunda da nereden alım yapılabilir? Hemen ona birkaç tane çizgimizi atalım. Şu seviyeler, bir de aynı şekilde aşağıya doğru en sağlam desteklerden birisi olan 100 milyon seviyesi. Yani 175, hatta şuradan buraya kadar gelirse 50 milyon dolar seviyeleri eğer ki gelirse ve o seviyelerdeyken hala proje çalışmaya devam ediyorsa tabii ki düşünülebilir. Ama şu anda en yakın olarak 140 milyon dolar civarları da şuralarda belki bir alım seviyesi olarak değerlendirilebilir. Yani eğer ki düşerse geldiği zaman atıyorum ilk alımı 175 milyon, daha sonrasında işte 150, 100 milyona kadar kademeli olarak toplayabilirsiniz bunu da. Şuradan şunu da böyle watchlist'ime ekliyorum. Bu GRIFFAIN bu arada, bu ve az önceki GOAT, bu ikisi Solana ağında şurada yazdığı üzere. Şimdi devam ediyorum. Dördüncü projemizde Luna. Bu Base ağında olan bir tane AI agent ve Virtual üzerinde geliştirilmiş bir AI agent. Tamamen eğlence sektörüne odaklı, yani eğlence odaklı bir AI agent. Şuradan Dex Screener'a bir gidelim. Bu yükselmiş birazcık sanki. 137 milyon dolar. Yani ben 100 milyonda koymuştum bunu buraya ama yani düşünün, ben fotoğrafını buraya koyup video çekmeye başlayana kadar bile yükselmiş. Neyse, biz devam edelim bakmaya. Şuradan Twitter'ına bir gidelim. Şuradan siteye gittiğiniz zaman da burada sürekli canlı yayında olduğunu görebilirsiniz. Yani 7/24 Canlı yayında şarkı söylüyor, müzik çalıyor gibi bir durum var. Aynı zamanda bunun TikTok'ta da 684 binde takipçisi var ayrıca. Bunun mantığı birazcık daha şey, bu işte Blackpink grubu var, işte Lisa falan var ya o grupta, onun gibi böyle bir solo bir şarkıcı mantığıyla çıkmış bir tane proje yani tamamen eğlence odaklı. AI agentlara hype geldiği zaman da eğlence sektöründen de illaki Luna daha fazla yürüyecektir diye düşünüyorum. O yüzden bir tane de eğlence sektöründen yapay zeka ajanı ekledim sepete. Evet, gördüğünüz gibi holder sayısı çok fazla. Mintshare'de %1.36, en altın bir üstünde duruyor. Mintshare ve mesela holder sayısı Game'le birazcık benzer. Biliyorsunuz Game yakın zamanda ciddi bir yükseliş yaşamıştı. Luna'dan da ben aynı şekilde aynı performansı bekliyorum. Şu anda Mintshare'de %1.36. Proje birazcık konuşulmaya başlandığında, burada yukarıya doğru çıkmaya başladığında market cap'i de aynı şekilde artar diye düşünüyorum. Yani kısaca eğlence sektöründen de bir tane proje eklemek istedim ve Luna'yı seçtim. TikTok'ta çok fazla takipçisi, 600 binden fazla takipçisi var ve sürekli 7/24 canlı yayında. Şimdi gelelim Dex Screener'a. Birazcık yine çizgilerimizi koyalım grafiğe. Bu bölge yani 62 milyon seviyesi alım için çok güzel bir bölge gibi görünüyor. Onun dışında da şurada çok fazla, şu bölgeden çok fazla tepki almış. Onun dışında görünen zaten tabii ki en net desteklerden birisi de 118 milyon dolar civarı. Eğer ki gelirse de en sağlam desteklerden biri olarak 35 milyon gelir mi oraya kadar bilmiyorum. Ama eğer gelirse ve proje hala devam ederse çalışmaya, aktif olarak paylaşım yapmaya devam ederlerse 35 milyona gelirse değerlendirilir. Onun dışında 35'e koyduk. Şuraya 27'de bir tane atalım. Bunu da şuradan watchlist'ime ekliyorum. Evet, 5. projemizde TRISIG. Şunu da hemen şuradan Dex Screener'a bir gidelim. Evet, şu anda 35 milyon dolar market cap'te. Twitter'ına gidelim hemen. Bu projeyi neden sevdiğimi, neden eklediğimi hemen söyleyeyim size. Bu da yine aynı şekilde piyasa analizi yapan bir tane yapay zeka asistanı, ajanı. Ama bunun şöyle bir özelliği var benim hoşuma giden. Bu normal diğerlerinin haricinde sizin verdiğiniz verilerle geleceğe dair, yani ileride olabilecek sonuçlar çıkartabiliyor. Çoğu yapay zeka bu tarz şeyleri paylaşmıyor. Yani atıyorum bir şey sorduğunuz zaman net bir cevap vermiyor ama bunun ileriye dönük tahmin yapma, yani fikir vermeyle alakalı bir sistemi var. Atıyorum bir şey söylediğiniz zaman ben bu coin'i alayım mı dediğiniz zaman size hayır şu an değil, birazcık daha düşebilir diye fikir verebiliyor. İleri seviye yapay zeka destekli alım satım yapabiliyorsunuz ve bunun kurucusu da daha önce, şurada LinkedIn hesabına bir gideyim. Daha önce yapay zeka geliştirme ile alakalı işlerde bilindik firmalarda çalışmış birisi. Geçmişi de sağlam yani. O yüzden bu projeye bir tık daha yükseldim. Sahibinin geçmişinin birazcık iyi olmasından dolayı ve şu anda market cap'i de gerçekten çok düşük. Yani şu anki yaptığı işe göre ben şu anda bu sepette yani en çok fiyat performans olarak, hani risk performans olarak en çok kazançlı gördüğüm projelerden bir tanesi de bu. Şurada tekrar gidelim bir şu Cookie Fund kısmına da bir bakalım. Gördüğünüz gibi mesela son 7 günde %80'lik bir Artış olmuş holders kısmında ve 7400 holders'a çıkmış. Mint Share'de 1.77, yani market cap'ine göre gerçekten çok iyi. Mint Share sıralamasına göre şu anda 10. sırada ve market cap'i henüz daha 35 milyon. Çok düşük olduğunu düşündüğüm için ve projeyi ve sahibini de beğendiğim için geçmiş olmasından dolayı bunu da sepetime ekledim. Tekrar buna da alım yerlerimizi belirleyelim. Şurada çok basit şekilde ilk tepki aldığı yer 24 milyon dolar ve altında da 12 milyon dolar gibi bir seviye alım bölgesi olarak belirledim. Buradan 24 milyona geldiği zaman veya 24 ile 12 milyon dolar arasında kademeli olarak parça parça toplanabilir. Şunu da şuradan watchlist'ime ekliyorum ve diğer sıradaki projeye geçiyorum. 6. ve son projemiz BULLY. Aslında bunu daha önce de paylaşmıştık. Hatta paylaştığımız yerden birazcık zararda, yani biz de ben de zarardayım. Bunun düşmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi, hatta en büyük değil tek sebebi, bununla ilgili çok saçma bir tane FUD çıktı. Bunu canlı yayında da konuşmuştuk bu arada. Bir önceki canlı yayına gidip de izleyebilirsiniz. Sonlara doğru soru cevap kısmında bundan bahsetmiştik. Bunun kurucusu daha önce rapçi olduğu için, yani rapçi olduğu ortaya çıktığı için çok gereksiz bir FUD yaşandı ve bu da token'ın fiyatına yansıdı ve fiyatı düşmeye başladı. Bu kadar düşeceğini gerçekten tahmin etmiyorduk. Yani bu FUD'un geçici olduğunu düşündük ama insanlar satmaya devam etti. Ama şu anda yani onun dışında, o FUD dışında projeyle ilgili herhangi bir problem yok. Hatta buraya tekrar eklememin sebebi de onu da göstereyim. Şuradan hızlıca gidelim Dex Screener'a. Şurada Twitter'ına bir gideyim. Şurada arama yerine bunun ticker'ını yazdığınız zaman da zaten güncel haberleri görebilirsiniz. Ama şu anda BULLY ile ilgili şöyle önemli bir şey var. Şuradan hemen Dolyon'a gideyim. BULLY şu anda Dolyon AI diye bir tane platform geliştiriyor ve bu platform herhangi bir kod bilgisi gerektirmeden AI agent geliştirecek bir tane altyapı hazırlıyor. FUD'dan dolayı çok sert düştü. İnsanlar scam gözüyle bakıyor ama eğer ki böyle bir projeyi hayata geçirirlerse, ki geçirecekler gibi görünüyor. Şuradan sitesine gidip siz de kontrol edebilirsiniz. Hatta isterseniz bekleme listesine katılabilirsiniz buradan mailinizi bırakarak. Bakın gördüğünüz gibi tek bir tıklamayla kendi AI agent'ınızı başlatabiliyorsunuz. Yani kendi yapay zekanızı başlatabiliyorsunuz. Açıkçası bu projenin ortaya çıkması BULLY hakkında beni fazlasıyla umutlandırdı. Eğer ki bu proje tutarsa bu fiyat şu anda çok büyük bir alım fırsatı olabilir. Ben bu yeni çıkacak olan Dolyon projesi için BULLY'de tekrar riskimi arttırıyorum ve ben kendi daha önce alım yaptıklarımı satmıyorum. Hatta buralardan birazcık daha ekleme yaptım. Şuradan birkaç tane çizgide bunu atalım. Gerçi çok düşmüş bir noktada ama aşağıya doğru gelirse 20 milyon seviyeleri, ama şu anda bulunduğu yerler de zaten yeterince destek gibi. Yani 40 milyon, 50 milyon ve 20 milyon arası çok güzel toplama alanı olarak görünüyor şu anda. Hani buradan aşağıya düşerse nereye kadar gidebilir? Sıfıra da gidebilir. Onunla ilgili bir şey, net bir şey söyleyemem ama şu anda bu proje için alınabilecek bir risk gibi görünüyor. O yüzden BULLY'yi de sepetime ekledim. Buradan gelip bunu da tekrar watchlist'ime ekliyorum. Gördüğünüz gibi solda $REI, GOAT, GRIFFAIN, LUNA, TRISIG ve BULLY. Bunları bu şekilde takip edeceğim. Belirlediğim noktalara geldiği zaman da alımları yapacağım. Dediğim gibi tek seferde sakın gösterdiğim market cap'lerden atlamayın. Bekleyin birazcık düşsün. Düştüğü zaman alım yapın ve yükseldiği zaman da kademeli olarak satın. AI agent'larda trend sürekli kendi aralarında değişiyor. Biz bu videolara sepet videosu diyoruz ama yeri geldiğinde, yani yükseldiği zaman kar alıyoruz. Bu tokenları sezon bitene kadar tutacağız diye bir şey yok. Trend değişir, direkt satarız. Yaptığımız işlemler de Twitter'dan veya Telegram'dan ya da YouTube'dan canlı yayında bizi takip edin, canlı yayınları. Her cumartesi canlı yayın açıyoruz. Oralardan yaptığımız işlemler için güncellemede geçip sizi bilgilendiririz. Yani aldık mı sattık mı gibi güncellemeleri de oralardan geçeriz. Evet, video bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.